Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu araçlarımıza merkezi kilit sistemi nasıl bağlamalıyız ve bağlantı yaparken nelere dikkat etmeliyiz. Bir de arkadaşlar şimdi burada görmüş olduğunuz gibi iki adet merkezi kilidimiz var. Bu kumandalı bir merkezi kilit modülü. Bu normal kumandasız düğmeden, araç içerisindeki düğmeden basıp çektiğimizde kapıları kapatıp açan kilit modülümüz. Şimdi bunların arasındaki farklar neler? Bunların arasında mantık olarak, çalışma prensibi olarak hiçbir fark yok. Şimdi bu da kapılarınızdaki motorlarınızı çalıştırır. Bu da kapılarınızdaki motorları çalıştırır. Peki bağlantı yaparken bunu aldığımız zaman buna da ihtiyacımız var mı? Hayır, buna ihtiyacınız yok. Şimdi bununla alakalı çok fazla soru gelmeye başladı bana. Ee, bununla ilgili bir video çekmek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi buna neden ihtiyacımız yok? Bu sadece sizin dışarıdan e, kapı üzerinden anahtar ile kapıları kilitleyip açtığınızda motorlarınızı tetikleyen modül. Bunun görevi bu. Başka bir görevi yok. Kumandayla zaten bunu e, kontrol edemiyorsunuz. Kumandayla kontrol edebilmeniz için şu şekilde ek bir modüle daha ihtiyacınız var. Peki aracınızda bunların her ikisi de yok. Siz sıfırdan kapılarınıza e, merkezi kilit sistemi uygulamak istiyorsunuz. Bunların ikisini mi alacaksınız? Hayır, bunların ikisine gerek yok. Zaten orijinalinde bu yoksa, bu varsa buna bağlantı yaparsanız bundan fazla uğraşmamış olursunuz. Ama çok da önemli bir parça mı? Hayır değil. Dediğim gibi sadece motorları anahtar üzerinden kapatıp açmaya yarayan bir parça. Onun da zaten burada kablo bağlantı şekilleri. Her zamanki gibi standart kırmızı siyah. Bunlar bizim akü artı ve eksimiz. Yeşil ve mavi kapı motorlarımıza giden tetikleme kabloları. Kahverengi ve beyaz şase tetikleme hatları. Bunun e, bütün olayı bu. Sadece kapılarınızdaki dört tane motoru indirip kaldırmaya yarıyor. Bunu kenara ayırdık. Şimdi buna ihtiyacımız yok dedik. Sıfırdan bir merkezi kilit sistemi kuracaksınız. dört tane kapı motoru aldınız. Bir tane kumandalı beyin aldınız. Peki bunun bağlantısını nasıl yapacağız? Bu yok. Şimdi bunun bağlantısı şu şekilde arkadaşlar. Bunlar genelde universal renkler oluyor. Yani buradaki şu kısımdaki görmüş olduğunuz renkler standart oluyor. Tabi bazı modeller için değişebiliyor. Ama genelde arkadaşlar e, piyasada bulunan birçok modülde bu renkler standarttır. Nedir bu renkler? İki tane sarı, iki tane turuncu ve iki tane beyaz. Bu beyazlardan bir tanesinin üzeri çizgili, turunculardan bir tanesinin üzeri çizgili ve sarılardan bir tanesinin üzeri çizgili. Şimdi burada yapmış olduğumuz sistem nedir arkadaşlar? Şuranın bağlantısını gösteriyorum. Buradaki iki tane beyazı, buradaki iki tane beyazı merkezi kilit motorlarımızdan gelen şu şekilde yeşil ve mavi iki adet kablomuz var. Ön kapılara eğer beş, beş kablolu motor alırsanız Elinizdeki beş kablolu motorun renkleri bu şekilde. Buradaki kırmızı yok. Kahverengi, beyaz, yeşil ve mavi, siyah arkadaşlar. Kapı motorlarında siyah şaseye bağlanır. Yeşil ve mavi bu modüle, kahverengi ve beyaz bu modüle. Tabi bu modülümüzün olmadığını farz ediyorum. Buna bağlantı yapacağız. Bizim işimizi görecek olan sadece bu iki kablo. Yeşil ve mavi. Bu yeşil ve maviyi de burada, yani bu kafanızı karıştırmasın, bunu motor olarak düşünün arkadaşlar. Şimdi motorlarımızdan gelen yeşil ve maviyi buradaki iki tane beyaza bağladık. Sağ veya sol fark etmez. Şimdi buradaki iki tane beyaza bağladıktan sonra burada iki tane turuncumuz ve iki tane sarımız var. Gördüğünüz gibi burada sarılar birleştirilmiş arkadaşlar. Siyah bir kablo ile şaseye verilmiş. Bunun bu şekilde yapılmasının sebebi bu modülle birlikte kullanılmış arkadaşlar bu cihaz. Yani bu modül varmış aracın üzerinde, bu cihazı eklemişler ve buradaki iki adet beyaz tetikleme kablosundan şuradaki kahverengi ve beyaza tetik almışlar. O yüzden biz bu modülü kullanmayacağımız için buradaki arkadaşlar iki adet sarıyı birleştirdik. Kırmızı artı kablosuna bağladık. Bakın iki tane sarıyı birleştirdik. Modülümüzün artı kablosuna bağladık. Buradaki iki tane turuncuyu birleştirdik. Modülümüzün şase kablosuna bağladık arkadaşlar. Bundan sonraki işlem, şuraya da iki tane motor kablosunu bağladıktan sonra aracımızın üzerindeki montajı bitiyor. Burada kahverengi kablolar var. Bunlar zaten sinyal e, şemada yazar. Bu kablolara çok fazla değinmiyorum. Bu kablolar aklınızı karıştırmasın. Bizim bağlamamız gereken merkezi kilit tarafı bu kadar arkadaşlar. Yani ekstra bir şu modülden almanıza gerek yok. Sadece bu beyni aldığınız zaman sizin kapı motorlarınızı tetikleyecek olan sistem bu beynin içerisinde de var. Şimdi dediğim gibi bunun içerisinde beyazlar arkadaşlar kapı motorları. Sarıları birleştiriyoruz, turuncuları birleştiriyoruz. Duruma göre buradaki bağlantı ters olursa turuncuları şaseye, sarıları artıya veya sarıları şaseye, turuncuları artıya, buradan veya buradan onun bağlantısını kumandadan yaptığınız, bastığınız motorun durumuna göre değiştirebilirsiniz. Peki, diyelim ki atıyorum bizim bu sistemimizde kablo renkleri bu şekilde değil. Yani universal renkler yok. Farklı renkte kablolar kullanılmış. Biz bunu nasıl bağlayacağız? E şemaya da baktık. Şemadan da bir şey anlamadık. Şimdi arkadaşlar burada birazcık teknik bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Ben size anlatmaya çalışacağım. Şimdi onun da bir yöntemi var. Eğer universal renkleri bilmiyorsanız veya atıyorum elinizdeki modülün renkleri farklı. Beynimiz var. Kablo renklerimiz farklı ama şemamız yok. Bağlantı şemamız yok. Biz bunu nasıl bağlayacağız? Onun da basit bir yöntemi var. Modülün içerisini açtınız.
Modülümüzün içerisini açtıktan sonra şu şekilde P C B'mizi tersine bir çevirdik. Şöyle bir devre kartının üzerine bakıyoruz arkadaşlar. Hemen bir bağlayayım. Şimdi arkadaşlar devre kartımızın üzerine baktık. Şöyle bir yapıyla karşılaştık. Burada bizim yapmamız gereken şey çok basit. Şu kısımlardaki, bakın şu kısımlardaki rölelerin ayaklarına bakacağız. Yani bizim en mantıklı bulabileceğimiz bağlantı şeması burasıdır. Buradaki rölelerin ayaklarına baktık. Burada dört adet rölemiz var. Çevirdik tersine. Şimdi şuraya dikkat edin. Bakın şu sol tarafta kalan iki tane rölenin, buradaki iki tane rölenin bağlantıları buradakilere göre farklı. Görüyor musunuz? Buradakilerin bağlantılarına bakın. Bu kısmın bağlantılarına bakın. Şimdi böyle bir yapı gördüğünüz zaman, yani röle modülümüzün içerisini açtık. Alttan P C B'nin üzerine baktık. Böyle bir yapı gördük. Bu nedir arkadaşlar? Bizim merkezi kilit tarafımızdır. Bunu unutmayın. Yani şu yapıyı gördüğünüz zaman bunların tamamında aynıdır bu yapı. Şimdi burası bizim ne anlama geliyor? Şuradaki uzun ayaklar arkadaşlar, bu kısımlardaki uzun ayaklar bizim şuradaki beyaz kablolarımızı temsil ediyor. Beyaz kablolarımıza bağlı. Bunlar bizim motorlarımızın artı ve eksisi, yani yeşil ve mavi kablolar bağlanacak bu uzun ayaklara. Şemasını bilmiyorsanız. Şimdi uzun ayaklara yeşil ve maviyi bağladık. Sayıyoruz arkadaşlar. Bu rölelerin her zaman üç adet çıkış ucu vardır. Burası bir, burası iki ve burası üç. Bu sol taraftaki röle için. Sağ taraftaki röle için bir, iki ve üç. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Sol tarafa baktığımız zaman birinci rölenin soldaki ayağı ile ikinci rölenin soldaki ayağı gördüğünüz gibi turuncu kablolarımıza denk geliyor. Bizim buradaki turuncu kablolarımıza denk geliyor bu kablo, bu ayaklar. E şimdi saymaya başladık. En soldan veya duruma göre bu sağ tarafta da olabilir. Siz ona göre bu sıralamayı yaparsınız. Saymaya başladık. En soldan bir bizim turuncumuz. Bunu aklımızda tuttuk. iki, üç, dört. dört bizim turuncumuz. Bu daima bu sıra bu şekildedir. Soldan sağa da saysanız, sağdan sola da saysanız her zaman bu şekildedir. Bu ayak ile bu ayak bizim turuncu kablolarımız birleştirdik. Şimdi bu orta kısımları geçtik. Biz motorlarımızın demiştik. Buraya geldik. Buradaki ayak ile bakın burada zaten hemen kablonun ucunda. Buradaki ayak ile buradaki ayak hemen bu da sarıda birleştirdik. Bunlar bizim birleşim noktalarımız oldu. Birleştirdiğimiz kabloların bir tanesini artıya, bir tanesini eksiye bağlıyoruz arkadaşlar.
Bu sefer ne yapıyoruz? Artı ve eksi bağladığımız zaman motorlarımız çalışıyor. Şimdi universal renklerde arkadaşlar sarı artıya bağlanır, turuncu eksiye bağlanır. Bunu da aklınızda tutun. Universal renklerde arkadaşlar bu şekilde standart renklerde sarı birleştirilir. İki tane sarı birleştirilir, artıya bağlanır. İki tane turuncu birleştirilir, eksiye bağlanır. İki tane beyaz merkezi kilit motorlarımızın yeşil ve mavi kablosuna bağlanır. Bunların bağlantı şekli bu. Yani bu bağlantıyı yapmak için arkadaşlar iki farklı modül almanıza gerek yok. Kapılarınızdaki motorları sadece şu beyin ile, yani sadece bu parça ile açıp kapatabilirsiniz. Ekstradan şu şekilde bir parça almanıza gerek yok. Şimdi bununla alakalı kafa karışıklığınız olmasın. Tek bir modül ile de kapılarınızdaki dört tane motoru kumanda edebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.